Ben polis adliye muhabiriyim. <clears throat> Zaten bu şehirde mafya falan olsa zaten onun haberini de yaparız. Mafyalaşmalar vesaire var. En verimli dönem hem jandarmanın hem de emniyet müdürünün en verimli dönemleri. Çok da iyi de çalışma yapıyorlar. Zaten rakamlarla yaptıkları çalışmalar da ortada. Şimdi yeni yıla giriyoruz. Ee, yorgun mermi olayı da çok da yaşanmıyor. Çok da bu böyle sevinç zamanda havaya ateş edilmesi sıkıntısı yaşanmıyor. Bu eğlence mekanlarında daha fazla tedbir alınıp da bu silahla ateş etme.
Bugün bugün hep onu yaptık işte. Yani bugün arkadaşlar onu söyledik. Bu ekipler hepsi bugün alana basacağız. Şeyde emniyette, jandarmada ne kadar ekibimiz varsa, birimimiz varsa hepsini dışarı çıkarttık. Herkes bugün yolda olacak, sokakta olacak, kavşakta olacak, görünür olacağız. Ee, alanda olacağız yani. Bizim niyetimiz bu tür olaylara sebebiyet vermeyelim. İnsanlar tabii belli sınırlar içerisinde, kendi e, sınırlar içerisinde eğlensinler ama başkalarına da zarar vermesinler, kendilerine de zarar vermesinler. Alınan tedbirlerin amacı bu. Dolayısıyla bugün e, ve bundan bir iki gün içerisinde, yani önümüzdeki işte biri ve ikisi itibariyle de yaptığımız bir çalışma var. Bu çalışma çerçevesinde bütün emniyet ve jandarma birimlerimiz alanda olacaklar. Bu tedbirler alacağız inşallah.
Bir de Sayın Valim belki bugüne kadar sorulmadı ama bu e, silah ruhsatı verme konusunda e, kriterleriniz nedir, nasıl?
Ben kriter, ben yani çok dikkat ediyorum işte, bilmiyorum kamuoyu burada çok ciddi anlamda silah ruhsat talebi var. Ee, bakıyoruz. Emniyet jandarmanın raporları var, istihbarat raporları var. O raporlara istinaden değerlendiriyoruz. Alması gerekenlere veriyoruz. Öyle e, herkese silah ruhsatı dağıtalım e, modunda değiliz. İlaveten biliyorsunuz işte ruhsatsız silahlarla ilgili de cezalar artırıldı. Yani işte ruhsatsız silah yakalatanlarla ilgili geçen ay mecliste yapılan düzenlemeyle cezalar da artırıldı. Bir, bir çalışma var. Yani bizim emniyet ve jandarmamızın benim önüme koymuş olduğu bir dosya var. O dosyaya bakarak e, karar veriyorum. E, yani bu silah taşımak, ben mesela benim de silahlarım var ama hiç otuz, otuz yıldır meslekteyim. Hiç hayatta hiç belime silah takıp taşımadım. Ama burası işte biliyorsunuz bölgenin yapısı, insanlar. E, silah, silah ayrı bir şeyi var, merakı var. Yani bunu kontrol edebilecek, kendini kontrol edebilecek e, kişilerin bunu taşıması lazım eğer istiyorsa, seviyorsa. E, dolayısıyla emniyet ve jandarmanın önümüze koyduğu istihbarat raporları, kişinin ekonomik ve sosyal durumunu da göz önüne alarak değerlendirip ona göre veriyoruz.